İlk olarak Pinterest'e giriyorsunuz. Size birlikte iki fotoğraf kaydedin. Bir fotoğraf gözümün bir fotoğraf iki üç tane var. Ama gözükmesin istiyorum. En önce araştırdım. Şimdi önce süreler iki tane üç tane kaydedelim. Hemen bir bunu kaydediyoruz. Bir fotoğrafı. En önce araştırmışım. Rus'tan bir şey yapıyordum. Bir video yapacağım bugün akşam. Onu atarım belki ama ilk bunu atacağım. Kaydediyorsunuz. Bayağı bir. Ben bayağı kaydediyorum. Yani siz istediğiniz kadar kaydedin. Böyle 2 3 yapayım ki ileride P, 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 P kalsın diye. Kaydedebilirsiniz. Bu kadar yeter. Sonra yine Pinterest'ten çıktım yani. Buraya mor yazıyoruz. Mor. Bildiğimiz. Ben mesela bunu mor kaydedeyim. Ne kadar süremiz kalmış bakalım. Bunu çıkıp ne kadar kullanmışız çıktım neyse. Girelim CapCut'a. Giriyoruz. Benim CapCut'um biraz zor giriyor. Girden açarım. Okey, yaptım. Oluştu başladım. Ben normal düzenlede kalacaktı. Ben son projelere girmişim. Geçemedim. Telefonum donup durdu o yüzden. Fotoğraflara girelim. Ben girip gireyim hemen fotoğraflardan. Bu arada gireceğim. Fotoğraf geçeceğim. Çünkü girdim olabilir. Yok, gözükmüyor. Ne olur. Ben Rosette pipesiyle göstereceğim. Alalım. Rosette pipesi bunu seçtim. Böyle onları şeyle kaydettim. Yüzümün bu fotoğraf gözükmesi ne oldu? 2-3 tane var bayağı. Bayağı diyeyim. Neyse geçelim. Ekleye basıyoruz. Ben bir tane ekleyeceğiz. Girsin. Tamam, bindirme ekle var. Ona basıyoruz. Bindirme ekle. Mor ekliyoruz, mor olan şeyi. Ekledik. Onu tam o anki fotoğrafınızın yüzüne doğru, yani o anki fotoğrafınızın şeyine doğru ayarlıyorsunuz. Kapatabilirsiniz kadar. Sonra bu sonlara gidiyorsunuz. Opaklık var bakın, opaklık. Opaklığı istediğiniz kadar kısabilirsiniz. Yani fotoğrafınız hangisi daha uygun gelirse. Ben fotoğrafımı 50 ile 55 arası uygun. Ben 50 52 yapayım. Evet. Tamam, sonra ekran görüntüsü alıyorsunuz. Bundan sonrasını kendiniz yapabilirsiniz ama ben gene göstereyim. Hemen çıkalım şuradan. Gördüğünüze göre böyle. En son bir kanalına attım. Mor P, P, P nasıl yapılır diye attım diye ama atmamış. Böyle. Basıyoruz, burada kaydettiğimiz fotoğraf var ya. Bu, önce şey diyeyim. O kız bu arada şey benim çok yakınım. Yakınım yani ben seviyorum da. Ona sordum işte nasıl yapılır diye, atar mı bilmiyorum ama ben öğrendim. Bu şekilde profil resmi olarak kaydettim. Bir de basıp böyle hallolmuş oluyor bu şekilde. Benim biraz pembe durdan, ben normalde şunu kullanıyorum. Buradan aşağı inemem. Hep bu. Ay pardon, bu değil, bu öbür kanalımın. O kanalıma da abone olursanız bize kan demir. Yani ben onu paylaşırım yaptım ama size söylemiş olayım, bu şekilde yapıyoruz ve Pepeniz mor olarak bu şekilde geçiyor. Bence güzel oluyor. Siz de yapın lütfen.
Arkadaşlar bunu sonradan ekliyorum, hemen söyleyeyim. Lütfen yılbaşına kadar 50 olalım. Yılbaşına kadar 50 olursak sizin istediğiniz bir video fikrini gerçekten yapacağım. Söz. Sizi öptüm. Bay bay.